Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. Şimdi sizlerle hemen ağaç kesmeye başlayalım. Hemen ağacı keselim. Kabuston makinesi yapacağız. Ağacın kesinlikle tohumlarını çıkartmak zorundayız. Yoksa bir de ağacımız olmaz. Evet, bir tane çıktı. Başka. Arkadaşlar buna beğen atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone gelirse Minecraft nasıl son sürüm indirilir onu göstereceğim size. Allah düştük. Hemen bunları da yapalım. 3 tane çıktı şu an. Evet. Bunlar ne? Niye koymuşlar? Burada lavımızı ve suyumuzu alıyoruz hemen. Burada da ağaç fidanımız varmış. Daha yeni gördüm. Ekmeklerimizi de alalım. Hemen şu ağacı dikelim. Bunları da dikelim. Kabuston makinesi böyle arkadaşlar. Bilmeyenler için göstermiş olduk. Buraya da lav koyuluyor. Benim bir taktiğim var. Hemen bunu yapalım. Ben arkada buradan kazıyorum. Bitince de buradan çıkıyorum arkadaşlar. Hemen odunlarımızı keselim.
Kazma yapalım. Arkadaşlar kazmam kırılana kadar kazdım. Bir tane ağacımız da büyümüş. Hemen ağacı da keselim. Bu ağaçlar şu an bize çok lazım. O yüzden tohumlarını almaya çalışacağız. Oyunun sesini biraz daha açalım. Çok sessiz. Hala çıkmadı. Çıkar inşallah. Evet arkadaşlar çıkmadı. Çıkmış. Görmemişiz. Hemen buralara yeni ağaçlar dikelim. Burada da yün varmış. Biz yünleri alıp yatak yaparız. Niye yün koymuşlar ki? Bize kolaylık yapmışlar. Arkadaşlar ben kazmam kırılana kadar taş kazdım. Kabuston. 57 tane çıktı. Şimdi bunları yarım bloğa çevir dedim. İkisi tek yeter bize. Hemen önümüzdeki yere doğru gidelim.
Allah. Bence biz hemen yatalım. Bize bir şey olmadan önce. Yatağımızı da yapalım. Üç yatak. Yağmurda durmuş oldu bu arada. Altta demir var. Onları almaya çalışacağım. Düşmezsem. Burada odun harcamamaya çok dikkat etmem lazım. Çünkü bunlar çok lazım bana. Hemen sandığa bakalım. Ya arkadaşlar diamond, zümrüt, başka, kömür, altın, bir de demir var. Biz direkt şu belki de çakmak çıkar. Çakıl taşı çıktı. Lavı söndürelim yoksa alalım mı? Bence lavları alalım. Bize sonradan lazım olur. Ondan sonra gider. Hemen bunları sandığımıza koyalım. Taş kazmaya devam edelim. İlk önce bir tane daha kazma yapmak lazım. Hemen devam edelim.
Arkadaşlar bir tane daha ağacımız büyümüş. Onu da hemen keselim. Kendi bozulsun. Biz hiç uğraşmayalım. Bu arada bir çapa yapıp hemen şey yapalım. Steam bitmiş. Hemen bir stick yapıp çapa yapalım. Hemen bunları da dikiyorum. Arkadaşlar bu toprak iki kere vurulması lazım. Yoksa olmuyor. Şu sonuncusunu da şuraya yapalım. Hemen şuradaki adaya doğru gidiyorum. Arkadaşlar siz yokken o sandıktan çıkan demirle bir kılıç bir tane de kazma yaptım. Çünkü orada çok ihtiyacımız olacak. Ana kayaya benziyor. Orada güler yüz var yani. Acaba içinde ne var? Bakalım. Gelmişiz. Geçmişiz hatta. Arkadaşlar hemen girelim içeri. Yetecek mi acaba taşımız? İnşallah yeter.
İnşallah yeter. Bence yetmeyecek. Biz şunları da koyup hemen taş kazmaya gidelim. Yetmedi. Bu arada bu cobblestone'dan yapılmış. Biz yanlış görmüşüz uzaktan. Önde de bir ada var. Herhalde orası Dragon gidiyor. Altında diamond gibi bir şeyler var ama bilmiyorum. Allah, lava düştük. Suya gidelim. Söndü bile. Karnımız acıkmamıştı. Yine hemen taş kazmaya devam edelim. Arkadaşlar bunun demiri, taşı, bir de tahtası. Tahtada yavaş kırdığı için yavaş cobblestone geliyor. Taşta biraz daha hızlı, demirde daha hızlı. Diamond'ı şu an hiç denemedim. Diamond'dan yapınca görürüz. Bence bu kadar yeter. Yukarıda da var zaten. 61 tane yapmışız. Hatta bir stack yapalım. Sonradan boşa gitmesin. Evet, bir stack. Bu arada yanlışlıkla bunu da kırmışım. Hemen bunları da yarım taşa çevirerek gidelim. Bu kadar yeter.
Hemen gidelim. Bu arada akşam oluyor. Acaba içinde ne var? İçinden ses geliyor. Ben gidip bakalım diye. Evet, içinde iskelet var. Öldürelim hepsini. Bitti. Bunu da aldık. Sandıktan yine diamond çıktı. Altın. Bu örümcek ağları bize lazım olabilir. O yüzden bunları da alıyorum. Acaba, aha Allah. Öldüm. Ben tekrar Allah yine düştüm. Hemen yatıp oraya yine gidiyoruz. Geri geldik. Ortadakini kırdım. Hemen bunu da alalım. Pancar tohumu var. Bir tane daha kova vermişler. Restoran. Servet 1. Çok iyi. Koyu meşe fidanı, onu da alıyorum. Bu sandığı da alıyorum. Beleş sandık. Beleş sandık. Hemen. Hepimize geri dönelim. Artık o lavı kapatsam iyi olur. Yoksa ben öleceğim. Şurada da var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kötü laf filan söylediysem özür dilerim. Herkese bay bay.